Bu işte e, bazı sorunlar var. Mesela şimdi demek ki ben
Yaklaşık bir yıl önce kurulan Urfa Düşünce Platformu'nun konuğu AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri oldu.
Urfa'nın eğitim sorununu dile getirmiştik. Bir çalıştay yapmıştık. O çalıştayın sonucunda rapor şeklinde Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer Bey'e takdim etmiştim. Bugün de burada Şanlıurfa'nın kentleşme, gecekondu, şehir planı ve tarımda GES projesi, Sayın Vekilimiz Mehmet Ali Cevheri bu konuda çalışmalar yapıyor. O da bu konuyu değerlendirecek.
Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri, Şanlıurfa'daki eğitimin kalitesiyle ilgili açıklama yaparak, Şanlıurfa'da yetersiz derslik, öğretmen sirkülasyonu ve ücretli öğretmen sistemi gibi nedenlerden dolayı Şanlıurfa'nın eğitimde iyi sıralarda olmadığını belirtti.
Ee, Şanlıurfa'daki e, eğitimde maalesef bunu itiraf etmek gerekiyor ki çok iyi sıralarda değiliz. Bunun sebeplerine baktığımızda diyelim ki e, yetersiz derslik, öğretmen sirkülasyonu, ders ücretli öğretmenlik sistemi, e, yeni atanan öğretmenlerin buraya gelip tecrübelerin il dışına çıkmış olması, mevsimlik tarım işçiliği, yine taşımalı eğitim sistemi, bunlar eğitimin kalitesini düşüren unsurlar.
Köylerde ana sınıfının açılması gerektiğini belirten Vekil Cevheri, bu sayede öğrencilerin ilkokula başlamadan önce Türkçe öğrenebileceğini kaydederek, Türkçe bilmemenin sıkıntısını ben de yaşadım dedi.
Muhakkak artık köylerde de ana sınıfları muhakkak açılması gerekiyor. Bu hususta Sayın Milli Eğitim Bakanımız ana sınıf açılma şartını beş öğrenciye kadar indirdiler. Aslında bu çok güzel bir şey. Çünkü ilkokula başlayacak köydeki bir evladımız eğer o köyde Arapça konuşuluyorsa dolayısıyla ana dili Arapça konuşacak, okula geldiğinde anlayamıyor. Yine Kürtçe konuşuluyorsa okula geldiğinde anlayamıyor. Aynı sorunu bizler de yaşadık. Ben Şanlıurfa'da ilk Cumhuriyet Cengiz Topal İlkokulu'nda başladığımda Türkçe bilememenin sıkıntısını ciddi kendim yaşadım bunu.
Urfa Düşünce Platformu'nun düzenlediği toplantının ana maddesi olan GES projesiyle ilgili de konuşan Cevheri, enerji maliyetlerinin artmasıyla GES'in çok önem kazandığını belirtti.
Enerji maliyetlerinin artması üretim maliyetini artıracaktır. Üretim maliyetinin artması fiyatları artıracaktır ve bu da tüketiciye yansıyacaktır. Bizim tüketiciye daha kaliteli ucuz ürün sunmamız gerekiyor.
Toplantıda GES'in yanı sıra kentleşme, gecekondu, şehir planlaması gibi konular da ele alındı.
Fikir jimnastiği niteliğinde bir e, istişare toplantısı, bir sunum toplantısı söz konusu. E, bugün biz Şanlıurfa'da kentleşme sorunlarını, gecekondulaşmayı ve e, belki de Şanlıurfa'nın e, özelde, genelde de Türkiye'nin en önemli sorunu olan enerji sorununun çözümü, güneş enerji e, sistemi ile e, elektrik üretme ve dağıtma meselesini e, değerlendireceğiz.
Toplantıdan çıkan raporun dosya halinde ilgili bakanlık, kurum ve kuruluşlara sunulacağı belirtildi.
Bugünkü çalışmamız da yine kentleşme, gecekondu ve göç olgusuyla ilgili bir çalıştay olacak. Bu çalıştayda da amacımız e, yıllarca konuşulan e, kent imarının, kent e, kentleşmedeki sıkıntıların masaya yatırılması.